Sistemimiz gidilmesi gereken her yere veya transfer esnasında kullanılabilen bir sistem kendisi. Kendisine KALKA erken uyarı ve engelleme sistemi diyoruz. Özellikle muadillerinden, yani sabit olarak veya tüfek tarzı olanlardan farklı olarak mobil olarak istediği yere taşınılması. Bunun da sebebini şöyle açıklayayım. VIP transferlerde, konserlerde, mitinglerde, toplumsal olaylarda ortam güvenliğini sağlayabilmek için geliştirmiş olduğumuz bir cihazımızdır. Ki böyle bir cihaz şu an Türkiye'de yok. Araç üstünde mobil olarak kullanılabilen yok. En önemli özelliğimiz algılayınca çalışması ve kuşu veya diğer nesneleri ayırt etmesi olarak nitelendirebilirim size. Cihazımız konumlandırıldığı noktanın coğrafi koşullarına göre 5000 metreye kadar algılama yapabiliyor. Aynı zamanda algılama yaptığında kontrol merkezine verdiği uyarı sonrası eğer otonom çalışıyorsa 5000 metreye kadar engelleme yapabiliyor.
Şu an mesela drone'u algıladı. Direkt blokaya çalıştı. Daha kaldıramadı drone'u.
Evet, GPS'imiz de geldi. Görüntümüz de geldi.
Evet.
Hepsi şu an. Evet. GPS de gitti. Görüntü de gitti. Hepsi gitti.
Şu an yazışmalarımız Milli Savunma Bakanlığımızda devam ediyor. Kısa süre içerisinde talepler doğrultusunda üretimi hızlandıracağımızı, seri üretime geçebileceğimizi söyleyebilirim sizlere.